Ben insanlarla e, buluşmayı, sohbet etmeyi, fotoğraf çektirmeyi, onlarla birebir böyle alışverişi çok seviyorum. Tiyatroyla bunu kısmen gerçekleştirebiliyorum ama şimdi imza günlerinde tabii daha da güzel olacak.
Arada perde yok yani izleyicinin arana bir şey sokmuyorsun.
Aynen, perde olmadan.
Ama birçoğu mesela fotoğraf çekilmekten bile rahatsız olur.
Evet. Yo, ben çok. Hı hı.
Araya bir mesafe koyar izleyiciyle.
Evet.
Ne kadar güzel.
Yok, ben hiçbir zaman yani bir kişiye bile şimdiye kadar ruh halim ne olursa olsun hani o anda tabii ki insan her zaman da e, keyifli olamayabiliyor ama hiç e, reddettiğim hani e, hiç kimse olmamıştır yani.
Kırmayayım, üzmeyeyim.
Benle fotoğraf çektirmek isteyenle mutlaka çektiririm. Çünkü bizi var eden zaten onlar ve bunu biz seçtik. Hani kimse bizi zorla silah zoruyla şöhret yapmadı yani.
Yapmadım. Çünkü nimetlerinden çok yararlandınız değil mi?
Tabii ki aynen öyle ve seviyor seni, ne kadar güzel bir şey. Ve o gün seni gördüğü için o insan çok mutlu oluyor.
Kendi değerli hissediyorsun.
Ne kadar güzel bir şey tabii ki.
Kesinlikle sevilmek güzel. Peki.
O gün mutlu oluyor, gidiyor işte etrafta arkadaşlarına bugün işte gördüm diye anlatacak.
Hı hı.
Yani bir insanı mutlu etmek bile o an için bilmiyorum, böyle şeylere ben e, çok değer veriyorum.